Ricardo, neredesin? Nerede olduğunu söylemen lazım ki işleri ayarlayabileyim, tamam? Ara beni Ricardo. Öptüm.
Bu ne peki?
Ricardo için mesaj bırakıyordum.
O değil, bu. Bu tarz değişimi, kıyafetler, o makyaj, o saçın, kendini baştan aşağı değiştirdin ve bana haber vermedin bile Anita, inanamıyorum sana.
Aa, o kadar kötü değil Mora.
Beni kandırma lütfen. Bu tarz değişikliğinin bir adı ve soyadı olmalı.
Evet.
Biliyordum, biliyordum. Buna inanamıyorum. Ufukta bir adam var.
Evet ama adını bilmiyorum. Yani ne adını ne de soyadını.
Bana her şeyi anlat lütfen. Neler oluyor?
Peki, anlatayım.
Hadi.
Roller'da biriyle çarpıştım. Sarışındı, uzun boylu ve çok etkileyiciydi. Şoke oldum, bilmiyorum. Onun hakkında düşünüp duruyorum. Anlamıyorum. Ne adını biliyorum ne de ne iş yaptığını.
Ay, ne zamandır böyle şeyler dediğini hiç duymamıştım.
Evet, evet ama onu bir daha ne zaman görürüm bilmiyorum bile.
Polisiye filmlerdeki gibi yapmalısın. Dedektif suç mahalline döner ve ipuçlarını aramaya başlar. Yani Roller'a git diyorum.
Ah, ah, evet, evet, evet. Haklısın.
Affedersiniz, birine mi baktınız?
Ben,
Sen.
ben avukatım.
Başım belada mı?
Hayır, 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 affedersin. Avukatım dedim çünkü yani şimdi bir toplantı için hazırlanıyordum. O yüzden yani, yoksa yani seni tanımadan nasıl derim böyle yani ben avukatım diye.
Aha. Tamam. Güzel.
Yani bir sorun yok.
Aa, hayır.
Yani aslında ben bir avukatım. Bir şey olursa, bir sorun yaşarsanız tanıdık bir avukat olması iyi olur.
Güzel.
Öyle değil mi?
Evet, hala bir avukatım yok ama sanırım çok yakında olacak.
<laughs>
Yani sorunum olacak.
Pekala, işte bu yüzden tanıdık bir avukat olması iyidir. Öyle değil mi? Ve bana danışın, danışabilirsiniz. Ben avukatım. <laughs> Memnun oldum.
Güzel. Bir zevkti. Aa, affedersin.
<laughs> Bir şey olursa ara.
Harika.
Bir sorunun olursa.
Tabii ki.
Sorunun olmasını istediğimden değil tabii ki.
Yok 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 tabii ki.
Yani beni arayabilirsin. Ararsan konuşuruz.
Güzel.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Görüşürüz. Affedersin, affedersin, özür dilerim ama...
Evet.
Bana telefonunu vermedin.
Ah, yani telefon numaramı istiyorsun.
Evet, yani eğer bir sorunum olursa arayabileyim diye.
Ah, tabii, tabii, tabii.
Ararım yani.
Numaramı veririm tabii.
Ha, güzel.
Kartımı vereyim, ararsın eğer sorunun olursa.
Harika, harika.
Bir dakika.
Kartın varsa iyi, evet.
Ah, şuradaydı.
Evet, evet.
İyi misin?
Telefon çalıyor.
Ah,
Aa, bunu açmam gerekiyor. Affet lütfen.
evet. Tabii.
Alo? Dinle. Tamam. Hayır, hayır. Hayır, bunu şu an yapamam.
Alo? Evet. Sakin olur musun? Peki anlat bana.
Ne? Çözümü bulunur. Alışverişe gideriz. Evet, kafan dağılmış olur. Endişelenme. Seni alırım, tamam mı?
Adı neydi?
Tamam mı? Peki, öptüm. Seni alacağım. Adı neydi?
Adı neydi? Avukat.
Merhaba.
Merhaba Anna, her şey yolunda mı?
Merhaba Juliana. İyi, her şey yolunda.
Nina'yı mı arıyorsun? Sanırım o bu saatlerde Blake'te olmalı.
Evet, onun bu saatte okulda olduğunu biliyorum. Hayır, ben Nina'yı aramıyorum. Bir adamla buluşmaya geldim.
Hoppa!
Avukat olarak bizim bölüme başvurdu.
Ah. Ve burada görüşmeye mi karar verdiniz?
Evet. Yani tamam, aslında değil. Pekala, aslında açıklaması biraz zor. Önemli değil. Ben toparlarım.